Nasılsın diye bir bakayım dedim. Her şey yolunda mı?
Gel. Yani hamileliğimi soruyorsan... Evet, iyiyim, her şey yolunda.
Irmak, ben seni çok özledim. Sen özlemiyor musun?
Yani benim şu anda tabii gündemim biraz yoğun başka bir konuyla, o yüzden <laughs> kusura bakmazsan.
Bak tamam. Her şeyi ben mahvettim. Ama yani öğrendiğimde ne yapacağımı bilemedim. Ne yapayım?
Şimdi ne oldu?
Sensiz yaşamak istemiyorum. Bu kadar basit. Senin de bebeğin de yanında olmak istiyorum.
Kıvanç, bence biz şu an böyle iyiyiz ya. Gerçekten bak, zorlamayalım.
Biraz haksızlık ediyorsun bence bize. Bebeğe de bana da.
Bilmiyorum. Ah, bilmiyorum ama yani gerçekten konuşmak istemiyorum. Çünkü biliyorsun ki konuşunca tartışmaya başlıyoruz ve ben birazcık böyle stresten uzak durmaya çalışıyorum.
Tamam. Birlikte duralım stresten uzak.
Ama sen beni strese sokuyorsun.
Uzatıyorsun şu an, farkında mısın?
Ya ne uzatması <laughs> Allah Allah. Hayır, sen bence her şeyi çok basite indirgiyorsun. Yani bir şey öğrendin, dünyalar başına yıkıldı, kavga ettik, bir şeyler oldu, tartıştık, o oldu, bu oldu. Şimdi sindirdin, biraz kendine geldin ve her şeyin eskisine dönmesini bekliyorsun. Ama maalesef hayat o kadar basit değil.
Biliyorum. Farkındayım. Ve üzgünüm diyorum. Çok üzgünüm.
Yani tamam, biraz da sen üzül o zaman, ne diyeyim?
İnatçısın biraz.
Olabilir belki de.
Hiç fark etmez. Ben senin inadını kırmak için her şeyi yapacağım. Görürsün.
Peki kolay gelsin.
Sağ ol. Sen yine çok ağırlık kaldırma. Beni ara.
Niye ağırlık kaldırayım zaten? Allah Allah, sana kaldı. Uykum geldi hemen zaten.
İyi ki geldin.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii ki. Gelsene.
Savaş boyalarını sürmedin umarım.
<laughs> Yok yok sürmedim.
Bir şeyim var.
Ya aslında ben sana söyleyip söylememek konusunda biraz arada kaldım ama sonra Karsu'yla konuştum.
Dur söyleme. Söylemeden önce sana bir şey gösterebilir miyim?
Göster.
Gel.
Allah Allah. Ne göstereceğim be? Ay çok hızlı gitme dur. Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Hazır mısın?
Neye hazır mıyım? Tam hazırım. İnanmıyorum. Kıvanç ne yaptın sen? Ya. Oo. Oo.
Bebeğimizi burada büyütelim mi? Affet beni. Hiç yaşanmamış gibi yeniden başlayalım. Ne dersin? Sen, ben, bebeğimiz. Hep birlikte olalım lütfen.
Yalnız bir şey var.
Ne var?
Bebek değil. Bebekler.
Nasıl? Gerçekten mi? Ama ben tek yatak aldım. <laughs>
Olsun hallederiz.
Bunların ikisi de bana benziyor.
Ya.
İnanmıyorum.